Merhaba değerli izleyenler, Aksaray'da Haberin Merkezi, Aksaray Son Dakika Haber Merkezi tarafından kamuoyu adına açıklama bekliyorum. Yine Aksaray Valiliği tarafından bu Aksaray Balon Festivali olayını organize etmek için getirtilen dünkü programında profesör demeye dilim varmadığı için rütbesini söküp doçent dediğim Nuran Yıldız Aksaray Valiliğine hangi amaçla hizmet veriyor? Bu vermiş olduğu hizmet karşılığında para alıyor mu? Aksaray Valiliği olarak para alınıyorsa bu Nuran Yıldız denilen hanımefendi danışmanlık adı altında ya da farklı bir iş adı altında Aksaray Valiliğine hizmet veriyor da ücret alıyorsa ne kadar veriliyor? Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu, Aksaray Valiliği Basın ve Halkla İlişkiler Müdürü Fatih Çiçek, bu konuda sizden kamuoyu adına açıklama bekliyorum. Aksaray'ın parasını bu kadına veriyor musunuz? Ne için veriyorsunuz? Böyle bir şeye ihtiyaç var mı? Bu konuda ilgili detaylı açıklama istiyorum sizden. Aksaray kamuoyunu aydınlatma adına.
Son dakika haberlerini ilk sen duy. Şehrin korkusuz haber portalı aksaray son dakika nokta com.
Sayın Valimiz Aksaray'a geldiğinde, bizi davet ettiğinde, çünkü biz kendisiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok büyük ve önemli ve kalıcı projeler başlattık ve hala onlar sürüyor. Davet ettiğinde Aksaray için biz dedik ki Aksaray'da ne işimiz var? Çünkü Aksaray bizim için unutulmuş bir şehirdi ve yani niye gidiyoruz dedik.
Son dakika haberlerini ilk sen duy. Şehrin korkusuz haber portalı aksaray son dakika nokta com.